Arkadaşlar evde selamlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Diyelim. Ha, ben dostluk savaşı yapmıştım. Buradan ne seçsek? Helal. Umarım bu sefer internet kesilmez umarım. Çünkü internetim çok kötü. Bot 1, bot 2, bot 3, bot 4, bot 5.
I could do this if I wanted to.
Neyse ben duracağım. Ben internet kesilmez. Aa, kesilmiyor internet. Şimdi gel buraya sen. Siz gel buraya. Siz gelin buraya. Ya üf ya. Neden ama? Bu botlar çok sıkıcı. Tamam, çok iyiyiz. Ben buraya zaten sevdiğim oyun.
Leave me alone.
Gelin buraya. Gelin siz gelin. Ya. Ya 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 ya. Hayır ama. Neden?
I could do this if I
Bu da kötü oynamıyorum. Söylemeyin öyle. Ya. Hiper şarj, hiper şarj, hiper şarj. Hiper şarj. Herkes yok ettim. Bunu da yok edeyim.
CEO of Brawl Stars.
Kazandık. Bir de şöyle eder. Yay! Ne yapacak buradan? Ne yapsam?
I shoot the stars and never miss.
Kulübüme bakayım. Aa. Arkadaşım bir şey yapmış.
هفرتكهم واحد واحد.
Evet arkadaşlar, tamam, başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi dostlar. Hadi dostlar, başlıyoruz. Leon gelmiş. Dynamike, Melody, bir de Angela.
Smackdown in T-minus 5.
Duralım. Durduğumuz evler kesiliyor ama. Angela gel. Angela gel.
Gravity's on your side.
War time. Ya nasıl? İnternet ısınıyor vuruyor. Bu Dynamike var ya. İnsanlığın terki.
I'll send you into the black
Birden sonra Dynamike alacağım. Şimdi bakalım şu Dynamike'den kaçalım. Yo ben kime alacağım?
Countdown to smackdown.
Ya baba. Şşş.
Evet, bitirdik maçımızı. Siz ona bakmayın arkadaşlar, bir şey değil o. Yanlış bir ses yapmışım. Ne yapsam? Ne oynasam? Bence artık normal maça gireyim ya. Aa, sezon bitiyormuş ye. Ay yok, ben ilk oynayalım. Ne yapsam acaba? Ya burada ben Amber oynayacağım. Aa, yanlış biliyorum. Manyak şey. Burada ne oluyormuş ya? Burada ne oluyor arkadaşlar ya? O Mortis. Hareket etsene. Ya bakın kızdırmayın beni. Ya Mortis ne yapmaya çalışıyorsun? Sen ne yapmaya çalışıyorsun Mortis? Mortis sen ne yapmaya çalışıyorsun gerçekten? Cimbomlu mu? Cimbomlu ne alaka? Ne işi var? Ya bu arada abone olmayı unutmayın önceden söyleyeyim. Hayır, hayır ben olacağım öldür. Ya öldür, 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 öldür. Ya Mortis ya. Hep sinirimi bozar ya. Şu hareket etmeyen oyuncular hep sinirimi bozar. Hiper rüzgar alayım ya. Kazanırsak bakacağım. Gerçekten hiper rüzgarsa. Ya hayır, hayır ya, hayır ya, hayır. Aa. Hayır neymiş ama? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Geliyorum, geliyorum kardeşler.
Fire extinguisher?
Sana müsaade. Başlıyoruz. Yine ultim doldu. Edgar, Edgar, Edgar. Edgar. YBJ öldürdü. Ya ne, nasıl ya? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Rising Machine. Seni bana Rising Machine. Ya hayır ama. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Anne.